İstanbul Otomobil Pazarı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ekim'in, Ekim ayı itibariyle Rami Araba Pazarı'ndayız. Fiyatlara bakacağız. Pazarda hangi araçlar var bunlara bakacağız arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler. iki bin on bir model Opel Astra. iki yüz on beş bin kilometrede yüz on altı bin T L'lik satış fiyatı var. Otomatik vites arkadaşlar. Şu şekilde eksper raporu paylaşılmış. Opel Astra'ların e, şanzımanları diğerlerine göre daha sağlam diyebilirim arkadaşlar. Audi A dört dört yüz otuz bin T L'lik bir satış fiyatı var. doksan altı bin kilometrede. Otomatik vites, benzinli arkadaşlar. Sunroofu mevcut. iki bin on dört model B M W üç on altı i arkadaşlar. Otomatik vites, üç yüz on beş bin T L'lik bir satış fiyatı var. yüz dört bin kilometrede. Otomatik vites. Sunroofu mevcut. iki bin yedi model Opel Astra. yüz iki bin dokuz yüz T L'lik bir satış, satış fiyatı var arkadaşlar. Ön çamurluk değişen boyalı. İki parça arkada boya var arkadaşlar. yüz iki bin dokuz yüz T L. iki yüz kırk üç bin kilometrede. Dizel otomatik vites. Hyundai i yirmi. yüz üç bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. iki yüz beş bin kilometrede. Dizel demiş arkadaşlar. Manuel vites arkadaşlar. Ee, i yirmiler son dönemde piyasada oldukça ilgi gören araçlar. Fiat Doblo iki bin on yedi model yüz elli sekiz bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. yüz on üç bin kilometrede. doksan model Tofaş Doğan S L X arkadaşlar. otuz bir bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. doksan bin kilometrede demiş. Ee, sıfır motor yapılmış arkadaşlar. L P G hiç takılmamış. Merkezi kilit sistemi var. Ya sıfır motor yapılması bir avantaj bu tarz eski araçlar için. doksan yedi model Kartal. Buna kırk sekiz dokuz yüz yazılmış arkadaşlar. S L X. Yani fiyatı bana yüksek geldi. Daha önce videolarımda söylemiştim. Bu tarz araçların fiyatının e, piyasasının iki katı yükselmesini anlam veremiyorum demiştim arkadaşlar. Bu da o, ara-, o araçlara örnek diyebiliriz.
iki bin yirmi model Fiat Egea on yedi bin kilometrede yüz doksan sekiz bin dokuz yüz T L Urban Plus paket arkadaşlar.
Sürtüyor mahalleden çıkarken. Adam hemen arabayı öyle gördüğü gibi direkt servisi arıyor. Hemen çekiciyle gelip götürüyorlar.
Telefon numarası mevcut. iki bin on yedi model Fiat Egea yüz yetmiş binde yüz yetmiş, e, özür diliyorum yüz kırk yedi bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Motor yürür süper demiş. Aldığınız her aracı mutlaka ekspertiz yaptırın arkadaşlar. Volkswagen Caddy iki bin sekiz model iki yüz kırk bin kilometrede yüz üç bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Otomatik vites, dizel. iki bin on yedi model Egea yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz elli yazılmış. yüz beş bin kilometrede. E, telefon numarası bilgileri mevcut. E, Egea'larla ilgili söylemek istediğim şu arkadaşlar. Yani Linea yerine Egea'yı tercih ederim. Çünkü bazı Linea'ların fiyatları aşırı yüksek yazılıyor. Renault Symbol. E, yetmiş sekiz bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Kilometre bilgisi göremedim. Manuel vites. iki bin on altı model Ford Courier yüz kırk binde yüz on dokuz bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. iki bin on model Renault Megane arkadaşlar. E, dizel manuel vites üç yüz on yedi bin kilometrede. bir dört motor var. doksan üç bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. dört parça boya, bir değişen var demiş arkadaşlar. Telefon numarası girilmiş. Güncel videomuz için Ekim ayının ilk haftası itibariyle Rami Araba Pazarı'ndayız arkadaşlar. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı ikinci eli takip etmek açısından tavsiye ediyorum. Keyifli seyirler. Güncel videomuz devam ediyor. Opel Corsa iki bin on dört model yüz yirmi bir bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. yüz otuz yedi bin kilometrede. Otomatik vites arkadaşlar. Şöyle üç parça değişen e, bel altı boyaları mevcut demiş. Opel Corsa. iki bin dokuz model Ford Focus arkadaşlar. E, titanyum paket yüz elli iki bin kilometrede yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. İki parçada boya var. Sol iki, sol iki kapı değişen şeklinde bilgiler verilmiş arkadaşlar.
Su içen, sucu.
Telefon numarası bilgileri girilmiş. Ford Focus sıfır altı plakalı. Dizel arkadaşlar. iki bin on dört model Renault Clio. yüz otuz beş bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. E, kilometre bilgisi girilmemiş arkadaşlar. Dizel. Telefon numarası bilgileri mevcut. E, S U V'da çekelim arkadaşlar. iki bin on yedi model Dacia. yüz yirmi dokuz binde yüz yetmiş altı bin T L'lik bir satış fiyatı var. Boyasız demiş. Servis bakımlı olduğu belirtilmiş. Beyaz renkte. E, telefon numarası bilgileri girilmiş. Manuel vites Dacia Duster. iki bin on iki model Ford Transit. doksan altı bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Telefon numarası girilmiş. Yol bilgisayarı, hız sabitleyici, otomatik camlar, klima gibi özellikleri var. Manuel vites Ford Transit. Fiat Doblo altmış üç bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. iki yüz on sekiz bin kilometrede. Telefon numarası girilmiş. Dizel arkadaşlar. bir üç Multijet. Herhangi bir değişen bilgisi paylaşılmamış arkadaşlar. iki bin on iki model Dacia Logan. Otomobil ruhsatlı, doksan bir bin dokuz yüz elli T L telefon numarası girilmiş. Manuel vites arkadaşlar. doksan dokuz model Peugeot yüz altı. Benzinli, kırk dört bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Artı L P G var arkadaşlar. Fiat Punto Grande seksen sekiz bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Klima bir üç Multijet dizel arkadaşlar. Şöyle içine de göz atalım arkadaşlar. Manuel vites. Renault Symbol iki bin on iki model seksen bir bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Ön camda çatlak var arkadaşlar. yüz seksen bin kilometrede. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz arkadaşlar? iki bin on iki model Renault Symbol mü? Yoksa az önce çektiğim Fiat Punto mu? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Fiat Siena doksan dokuz model kırk bir bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var.
Ee, Siena'larda en çok dikkat edilmesi gereken ticari geçmişi olup olmadığı, çünkü sıkça zamanı itibariyle ticarette kullanılan araçlar arkadaşlar. Son iki senedir de fiyatı yani yirmi bin T L civarındaki civarında dolaşırken şimdi kırk bin T L civarlarında, iki senede fiyatı artmış. Pazarların vazgeçilmesi Linea seksen bir beş yüz manuel vites, camında çatlak var arkadaşlar. Renault Fluence yüz kırk beş bin kilometrede yüz yirmi bir bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Dizel. Pazarın bugün hareketli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Güncel videomuz da devam ediyor. Ee, videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. doksan sekiz model Kartal arkadaşlar. otuz bir beş yüz. iki bin on üç model Fiorino. Boyasız, hatasız ve hasar kayıtsız demiş arkadaşlar. iki yüz on bin kilometrede doksan beş bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Ee, ekspere açık demiş. Şöyle koltuklarına ve içine de göz atalım arkadaşlar. Manuel vites. Fiat Fiorino. Fiorino'ların e, bagajı Doblo'lara göre daha küçük. Tabii ki arkadaşlar. İçini de çekmiş olduk. iki bin dokuz model Opel Combo. City Plus paket dizel, e, seksen iki dokuz yüz. Satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Renault Kangoo iki bin on altı model. yüz on dört bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Boyasız ve hatasız demiş. Herhangi bir değişen veya boya yok. yüz seksen bin kilometrede. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Manuel vites. Diğerlerine göre biraz daha e, çizgileri falan düzgün. Fiyatı tabii sizin takdirinize kalmış. iki bin on üç model Citroen Berlingo. yüz on dört dokuz yüz. iki yüz yirmi bin kilometrede. Manuel vites arkadaşlar. Şöyle içine de bir göz attığımız zaman Citroen Berlingo. Şahin'in otuz beş bin T L'lik bir satış fiyatı var. bin dokuz yüz seksen dokuz model.
iki bin on üç model Opel Corsa arkadaşlar. yüz elli üç bin kilometrede. yüz on yedi bin T L'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites. üç parça boy, boyalı demiş arkadaşlar. Kaput boyasız demiş. Opel Corsa'nın bilgilerini paylaşmış olduk. Şurada bir e, sıkıntı var. iki bin sekiz model e, Ford Focus Titanium paket. bir altı benzin artı L P G'si var. yüz on, yüz doksan dokuz bin kilometrede. yüz on iki bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Petlas marka e, lastikleri var arkadaşlar. Manuel vites. Koltukları falan güzel duruyor açıkçası. iki bin on model Volkswagen Golf. bir dört otomatik vites, iki yüz beş bin kilometrede yüz kırk üç bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş arkadaşlar. iki bin on beş model Volkswagen Caddy. Otomatik vites, dizel. Sağ çamurluk ve sağ kapıda boya varmış arkadaşlar. Harici hatasız. yüz seksen dokuz bin beş yüz. Volkswagen Jetta iki bin dokuz model. bir dört T S I arkadaşlar. Otomatik vites. Tavan bagaj çamurluk boyasız demiş. Hasar kayıtlı olduğu belirtilmiş. yüz bin kilometrede. yüz yirmi bin T L'lik bir satış fiyatı var. Otomatik vites dizel arkadaşlar. Ee, tabi bu araca mesela hasar kayıtlı demiş. Hasar kayıtsız olsa dahi değişen olabilir. Sonuçta her, herkes e, kayda geçmiyor arkadaşlar. Kendi ustasını değiştirmiş olabilir veya başka bir şey. O yüzden çok dikkat etmek gerekir ve mutlaka kurumsal yerlerde ekspertiz yaptırmak gerekir. Kırmızı renkte Hyundai i on arkadaşlar. iki bin dokuz model. yüz bir bin kilometrede seksen yedi bin altı yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Klimalı, e, merkezi kilit sistemli, telefon numarası bilgileri mevcut. Ford Focus Titanium paket arkadaşlar. Bu e, Ford Focus'ların en yüksek paketi. Bugün pazarda çok denk geldi. yüz yirmi dört bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. yüz altmış dokuz bin kilometrede.
Hmm, Ford Focus dedik ama arkadaşlar Ford Fiesta'ymış, özür diliyorum. Önden Focus'la karıştırdım. Bu aracın bilgilerini de bu şekilde paylaşmış olduk. iki bin on iki model B M W üç on altı yüz elli yedi bin kilometrede iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Manuel vites arkadaşlar. B M W. iki bin beş model Ford Focus üç yüz otuz bin kilometrede seksen üç bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Ee, benzinli L P G takılmış. Manuel vites Ford Focus arkadaşlar. Hyundai i yirmi iki bin on üç model yüz kırk dokuz bin kilometrede ee, yüz on iki bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites arkadaşlar.
Ancak bakılır yani buraya gelenlerin alıcı, alıcı var mı Allah?
Dizel. iki bin on sekiz model Hyundai i yirmi seksen bin kilometrede yüz kırk yedi bin yüz kırk beş bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Dizel arkadaşlar. Manuel vites arkadaşlar. Volkswagen Polo. Şöyle egzozları var arkadaşlar. iki bin on üç model yüz on dört binde yüz yirmi dokuz bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. iki bin on yedi model Skoda Octavia arkadaşlar. Otomatik vites yetmiş dokuz binde iki yüz otuz üç bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. bir altı dizel. Güncel videomuz için Ekim ayının ilk haftası itibariyle arkadaşlar Rami Araba Pazarı'nı dolaştık. Ee, siz de görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. İkinci elin nabzını tutmaya tüm hızıyla da devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak ikinci elden hızlı ve öncelikli olarak e, araç piyasasından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. E, videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Sağlık ile kalın, hoşça kalın.